Bakma. Ah, sanırım kedilerden korkuyorlarmış. Evet ayıcık. Sadece seninle ben kaldık. İkimiz birimiz ve birimiz ikimiz için. Ama bahçesine basmadan topunu nasıl alacağız? O çocuklar gibi şeker heykellerine dönüşmeyi istemiyorum. Umrumda değil. Ben yine de gidiyorum. <laughs> Bekle. Belki de bahçesine basmadan futbol topunu geri alabiliriz. Ha? Bunun nasıl olacağını anlamadım. <Gülüyor> ah. <Gülüyor> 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 Çok basit. Lollipop ağacının ucuna ne kadar ağırlık koyarsak o kadar eğilir. <laughs> ah, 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 ah. ah. ah, Yakaladım. Çekmeye devam et Goldie. Ah, neredeyse aldım. Ve futbol topumu geri aldım. Peki bu çatıdan nasıl aşağı ineceğiz? Çok yukarıdayız. Ha? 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 Aa! Aa! Ha, hala iyiyim. Ha?